Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zevron. Bugün Mamoball'da renkli yazı nasıl yapılır tam detaylı göstereceğim. Şimdi öncelikle sohbet kısmını açıyoruz. Şu size de birazdan zoomlarım. Bu aşağıda zaten görüyorsunuz gidiyor geliyor. Bu tarafı açıyoruz. Ve burada mesajını yaz yazıyor. Oraya basıyoruz. Zaten biliyorsunuz bunları. Şimdi buraya ve yazı, bakın her yazdığınız başın yazdığınız sohbetin başına şunu ekleyeceksiniz. Bu ifade, bu simge, bakın bu simge, sonra color, sonracığıma bunu kapat, pardon, eşittir ifadesi. İstediğiniz renk İngilizce olacak tabii ki de. İsterseniz buraya red, isterseniz isterseniz buraya kırmızı red, isterseniz green, yeşil, isterseniz siyah black, isterseniz nasıl desem mor istiyorsunuz purple, isterseniz turuncu istiyorsunuz or orange miydi tam oraya hatırlamıyorum turuncuyu. Neyse şimdi biz redle yazalım. Sonra bunu bu ilk başta yazdığımızın tam tersini kapatmayla yapıyoruz. Buraya istediğinizi, istediğiniz yani yazacağınız o atıyorum merhaba merhaba işte atıyorum şöyle isminiz diyelim. Bunu yine bunu açıyorsunuz ama bu biraz farklı olacak. Bu yine kolay olacak da. Bakın bu sola yatkın değil. Sola yatkın olan bu slash değil. Sağa yatkın olan bu slash'ı kullanacaksınız. Bakın niyeden söylüyorum bu slash'ı. Sonra bunu kullandıktan sonra yine color ve bunu kapatıyorsunuz. Ve bu kadar. Şimdi size şunu da göstereyim. Bunu yazdınız bu kadar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu atıyorum isminiz ama buradaki bu sonra yazacağınızın başka bir renk olmasını istiyorsunuz. O zaman şöyle yapacaksınız. Yine aynı şekilde açık. Bunlar birbirine değilse sıkıntı yok. Sonra buraya color atıyorum şöyle yapalım. Hmm, hangi renk yapalım? Purple yapalım. Mor yapalım. Sonra bunu kapatıyoruz bununla. Şu aşağıda görürsünüz zaten. Şuraya istediğinizi yazıyorsunuz zaten buraya. Deneme yazıyorum ben. Sonra bunu kapatıyoruz. Böyle yapıyoruz. Denemenin direkt sonuna bakın. Bu değecek birbirine. Yoksa bu olmaz. Bu yine bunu açma şeyini açıyorsunuz. Bu aşağıdaki şu. Şununla yapıyorsunuz. Pardon. Bununla yapıyorsunuz. Sonra slash sağa yatkın olan. Sonra color. Sonra yeniden kapatıyorsunuz bunu.
Ve bu kadar. Yaptığımız sadece bu kadar ve göstereyim size. Bakın isminiz kırmızı, deneme mor oldu. Bu neden birleşik oldu derseniz hemen size göstereyim. Bunu şöyle yapalım. Color eşittir. Bunu red yapalım yine. Ya da bunu yeşil yapalım. Siz de görün. Ben zaten renk kodlarını ve bu yaptığımız color green'i ekrana ben yapıştırırım. Bir sağ köşe sol köşeye video bitene kadar. Video bitene kadar yapar mıyım bilmiyorum ama bir şey yerde, bir yerde gösteririm. Color green ya da açıklamaya açıklamaya da yazarım ya da yorumlara yazarım. Siz oradan alırsınız, kopyalarsınız. Sonra buradan color green bunu kapattıktan sonra istediğiniz yazıyorsunuz buraya bakın. Bu yaz, renkli yazmak istediğiniz hangi şeyi varsa yazıyorsunuz. Atıyorum Zevron yazalım. Benim YouTube ismimi. Bunu açıyoruz. Sonra bu sağ yatkın slash color. Sonra tekrardan bu. Sonra bunu boşluk yapın. Boşluk yapsın da sıkıntı değil. Yani bu zaten artık bu Zevron yazısı, yani burada yazdığınız yazı, şu ortadaki yazı artık kırmızı yeşil renkte olacak. Yani burada hangi renk yazdıysanız, atıyorum green yazdıysanız yeşil olur. Red yazdıysanız kırmızı olur. Şimdi buraya tekrardan color yazıyoruz. Sonra eşittir. Sonra buraya ben bunu da neyle yapalım? Hangi renk yapalım? Buna mor yapalım. Purple. Şöyle Zevron YouTube yazalım. YouTube'u da yazamadık ki. YouTube doğru doğru böyleydi değil mi? Aynen. Böyle yazdıktan sonra istediğiniz yazabilirsin bakın. İstiyorsanız hiç sizin kafanızı karıştırmayın. Deneme yapalım. İstediğiniz kadar uzunlukta yapın. Ama bunu atıyorum, bekleyin şimdi size birazdan göstereceğim. Color purple deneme. Sonra tekrardan bunu açıyoruz. Sağ yatkın slash color. Sonra onu kapattığımız zaman artık olmuş oluyor. Bakın gördüğünüz üzere boşluk var aralarında. Size gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Sonra buradan şöyle yapıyoruz. Ha, şöyle bir şey de isterseniz size göstereyim. Durun. Uzun bir şey. Pardon. Şimdi ilk önce bunu açıyoruz. Size en baştan gösteriyorum yeniden. Kafası karışanlar olabilir. Olmayabilir. İlk önce bu açıyoruz bunu. Yani buradaki simgeye basıyoruz. Simgeyi size birazdan zaten yorumlara falan yazarım. Zaten bu her telefonda var diye biliyorum. Bunu açtıktan sonra bakın color. İngilizce renk demek. Yani böyle diyebiliyorum. Sonra buraya eşittir. Sonra buraya istediğiniz renk. Ben buralardan renkleri yazarım. İngilizce renklere. Atıyorum red. Atıyorum black. Siyah demek.
Bir de şeye bakayım ya, turuncuya. Orange olması lazım da. Orange miydi? Ben hiç hatırlamıyorum onu da. Neyse böyle yapalım. Zevron diyelim. Sonra bunu şöyle yazıyı kapatalım. Durun, yanlış oldu, pardon. Sonra buraya sağ yatkın slash, bakın color yazmadan önce bu parantez aç, parantez gibi bir şey var ya açtığımız. Buna basıyoruz. Sonra sağ yatkın slash, sağ yatkın, bakın sağ yatkın slash, sola yatkın yaparsanız olmuyor. Hiç denemedim ama olmuyor diye biliyorum. Color, sonra buraya color yazıyoruz. Bu kadar basit. Yani hiç uzun yapmaya da gerek yok. Sonra bunu yazdığım zaman ZEVRON gördüğünüz gibi turuncu yazıldı. Bu kadar basit. Bu başka göstereceğim bir şey yok. Yani anlayacağın işte bu kadar basit. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben ZEVRON. Ha bir de her şeyden önce Türkiye Milli Takımı diye bir klan kurdum. Şu anda beş kişi gibi bir şeyimiz var. on iki bin kupayız. üç yüz yirmi dokuzuncu sıralıyız Avrupa'da. T R'de seksen mi neydik? Pardon, yüz sekize düşmüşüz. Size hepinizi bekleriz. Gelenlere Y T verilir. Size söyleyeyim, İ'de I, ilk dört de verilir. Başka yapacağınız başka bir şey yok. Video buraya kadardı. Ben ZEVRON. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.